Bazen sizi, bazen de kendilerini uçurumdan aşağıya atabilirler. İkiyüzlü insanlar olabiliyor. Alışkın olun, yılanlar her tarafta. Hayal edebileceğinizden daha kötü bir lisenin ilk gününü yaşadım. Günaydın arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Uzun zaman sonra Arda Şentürk kanalında bir sohbet videosu çekiyorum. Bu videonun sohbet adında olmasını istedim. Çünkü bugün lise konuşacağız. O kadar uzun zamandır bunu bekliyordum ki. Bu videoyu açan sen, bil ki benimle aynı kaderi paylaşıyorsun. Çünkü ben de liseye geçmeden önce deli gibi lise tavsiye videosu izledim. Bir de önüme çıkan her lisede okuyan arkadaşıma soruyordum ki, kanka liseye gideceğim ama ne yapacağımı bilmiyorum. Lise tavsiye videosunda hangi soruyu cevaplamamı istersiniz deyince bana yorumlardan şey soruyorsunuz. Lisede nasıl çalışmalıyız? 9. sınıfta hangi kaynakları kullanmalıyız? Bir kere ben bu yıl 9. sınıfa geçiyorum. Hayır, sakın videoyu kapatma. Hazırlık okuduğum için lisedeki bu ortam hakkında bence gayet bilgili olduğumu düşünüyorum. Bugünkü videomda ise belki lisede asıl korkmanız ya da asıl sevinmeniz gereken şey olan arkadaş ortamı ve lisedeki işleyiş hakkında konuşacağım. Sizlere lise tavsiyeleri vereceğim. Lgs tavsiyelerim sizi yanıltmadıysa ve hayal ettiğiniz okula girdiyseniz belki bu videoda işinize yarar. Lgs ile konu açılmışken şunu söylemekle başlamak istiyorum. Önünüze hangi lise düşerse kabul edin. Emin olun Vefa Lisesi'nde bile okulun ilk gününde herkes şey diyordu. Bugün ben Kabataş'ta olmalıydım, bugün ben İstanbul Erkek'te olmalıydım. O iki yanlış yapmasaydım şu anda hayal ettiğim okuldaydım. Bu sebeple hayal edilen okulların sınırı yok. Bunun yerine gittiğiniz okulu kabullenmeniz lazım. Değiştireceğiniz bir şey yoksa burada en iyi seçenek olanları kabullenip şimdi ne yapacağınıza bakmak olacak. Güzel bir haber vereyim, videonun ileri kısımlarında bahsedeceğimiz lise etkinliklerinin birçoğu liseler arası yapılıyor. Yani siz %15'lik bir okulda olsanız bile %1'lik bir okulun etkinliklerine katılabilirsiniz. Vefa'da da birçok etkinlik yapılıyor. Bildiğiniz adı sanı duyulmuş okullarda da yapılıyor. İleride bunların hepsine nasıl başvurabileceğinizi ve lise hayatınızı nasıl renklendirebileceğiniz hakkında güzel bir video çekmeyi de planlıyorum. Şimdi lise tavsiyeleri videosunu açan kişiler, artık lisenin gerçek yüzünü görme vaktimiz geldi. Başında söylediğimi bilmiyorum. Editte buna bakacağım ama bu kadar fazla lise tavsiyesi videosu izleyen biri olarak bunların hiçbirini uygulayamadım. İlk defa girdim ortama zaten. Birinci günün şokuyla çoğu zaman aklıma nefes almak bile gelmedi. Ve sizin hayal edebileceğinizden daha kötü bir lisenin ilk gününü yaşadım ya da bana öyle geldi. Hocalar bana kendini tanıt dedikleri zaman stresten adımı ve soyadımı bile söyleyemedim.
Biraz gerici bir gündü. Çok gerici bir gündü. Şimdi böyle deyince tabii size de bir korku salmıştır. Acaba ben de mi öyle olacağım diye. Her şey geçip gidiyor. Bu olaydan bir hafta sonra bile değil, birkaç gün sonra kimse benim o sırada adımı söyleyemediğimi hatırlamadı bile. Lisede aslında böyledir. Her şey gelip geçicidir ama siz onun kalıcı olduğunu zannedersiniz. Okulun ilk günü sınıfa girdiğim zaman direktmandan boş bulduğum bir sıraya oturdum ve önüme çıkan biriyle çok lay lay lom bir şekilde konuştum. Ne izlediğim lise tavsiyeleri videom aklıma geldi. Ne kendime işte buradaki hiç kimse beni tanımıyor, gidip kendime yeni bir kişilik yaratayım ve bu kişiliğe uyuyayım dedim. Ben zaten öyle bir insan değilim. Ben günlük hayatta nasılsam, ailemle nasıl konuşuyorsam, sizinle nasıl konuşuyorsam arkadaşlarımla da öyle muhatap olmayı tercih ediyorum. Ama 200 insanlar olabiliyor. Alışkın olun, yılanlar her tarafta. Şimdi bahsedeceğim kısma korkmaktan korkma adını veriyorum. Bunu Nilkara İbrahimgil'in bir şarkılı şiirinden almıştım. Adı Gençliğime Sevgilerle. Eğer halen daha dinlemediyseniz kesinlikle dinleyin. Lise için bence en güzel motivasyonu verebilecek şarkılı şiirlerden bir tanesi. İlk girdiğiniz arkadaş ortamında konuşulacak şeyden başlıyorum. Toksik pozitiflik. Her taraf sosyal medya gibi olacak, tamam mı? Herkes kendini en iyi yapan yanını pazarlamaya çalışacak ve kendini böyle gösterecek. Burada tabii ki bir rekabet oluşuyor ve bu rekabet konusu bazen çok değişik noktalara gidebiliyor. Çünkü şöyle düşünün. Hayatta sizi en iyi tanımlayan şey neydi? Benim şahsen sınavlardaki başarılarımdı. Ve herkesin sınavda aynı başarıya sahip olduğu bir okula gittiğiniz zaman belki şöyle dalga geçilebilir. Bizim sınıfta geçen yılki çok kolay matematiğe rağmen hala matematiği fulleyemeyen çocuklar vardı ve biz onlarla matematiği fulleyemedim mi diye dalga geçmiştik, birbirimizi kıyaslamıştık. Bunun haricinde ise genel olarak maddi varlıklar tartışılıyor. Şu evde mi yaşıyorsun? Benim oturduğum muhit seninkinden daha güzel. Ağlayabilirsin. Benim ayakkabım daha güzel. Benim telefonum hepinizi ezmiş geçmiş. Bu anlattığım muhabbetler bu arada lisenin en sakin muhabbetlerinden bir tanesi. Çünkü bazen şey konuşacaksınız. Yunan rakısı mı, Bulgar rakısı mı daha güzel? Viski mi? Tekila daha güzel kanka. 14 yaşındasın, 15 yaşındasın. Bunu her videoda görmüşsünüzdür ama bu ergenler dediğimiz kişiler, ki ben de onlardan, siz de onlardan bir tanesi oluyoruz. Havalı olmak ve çoğu zaman konuşulmak için kendilerini de riske atarlar, sizi de riske atarlar. Hiç kimseye güvenmeyin. Bu konuştuğum konularda bizi aslında arkadaş kıskanması olayına getiriyor.
Lisenin ilk haftalarında herkes birbirini kıskanır. Bazen de yalan söylerler, biliyor musunuz? Kendilerinde olmayan bir şeyi var gibi gösterirler ve sonları mükemmel algılarsınız. Gerçekten benim istediğim yaşamı sürüyor. Ne kadar da mükemmel bir hayatı var. Minik bir spoiler vereyim. İlerleyen zamanlarda bu mükemmel gördüğünüz hayatların hepsinin içinde çok büyük kusurlar olduğunu fark edeceksiniz. Çünkü mükemmel diye bir şey yoktur. Hayatlar mükemmel olamaz. İnsanlar hiçbir zaman mükemmel olmadılar. Mükemmel olamazlar da zaten. Popüler olmaya çalışan kişiler konuşulmak uğruna bazen sizi, bazen de kendilerini uçurumdan aşağıya atabilirler. Bu sebeple hiç kimseye güvenmeyin dedim. Hiç kimsenin mükemmel olmadığını kafanızın bir yerine çok iyi bir şekilde sokun. Çünkü eğer bunu sokmazsanız yetersizlik hissiyle boğuşursunuz. Tabiri caizse bir aşağılık sendromuna kapılırsınız. Bu da sizi şu noktaya getiriyor. Mesela diyelim Instagram hesabımda bir şey paylaşmak istiyorum. Onun ayakkabısı daha güzel, paylaşmayayım. Ne kadar da sağlıksız bir his, değil mi? Benim telefonum kötü çekiyor ama kendime kıyasladığım kişinin telefonu atıyorum Apple'ın en son çıkan modeli. Ben bu fotoğrafı paylaşmayı hak etmiyorum. Sadece o bu hayatı yaşamayı hak ediyor. Bir de bu maddi denilen şeylerin hepsi anneden babadan kalıyor. Yani kendinize sorun. Bu hayatı ben mi seçtim? Hayır. O zaman bu hayatın bana sunduğu bütün güzellikleri ve kötülükleri kabul edeceğim ve buna göre hareket edeceğim, pozisyon olacağım. Hayatınız hakkında düşünmeye başladıktan sonra kötü şeyleri zaten her insan bulur ama güzel şeyleri bulmaksa bence bir sanattır. Meditasyon yapmayı insanın kendi içinde sosyalleşmesini gerektirir. Güçlü ol kısmına geldik. Meditasyon yapmak dedim. İnsanın kendi kendiyle kalarak kendi değerini, öz değerini fark etmesi. Budizm'deki bir hikaye. Buda'nın Nirvana'ya ermesi. Belki de en önemli hikayelerden biri. Buda nasıl Nirvana'ya eriyor? Buda normalde çok zengin bir prens olarak hayatına başlıyor ve dünyadaki hiçbir acıyı, sıkıntıyı görmeden büyüyor. Ancak bir gün sarayını terk ettiği zaman dünyanın bu ızdıraplı ve acı dolu halini görüyor ve tabiri caizse bir bunalıma giriyor. Peki bu bunalımdan çıkıp kendi değerini nasıl fark ediyor? Meditasyon yaparak, kendi kendine kalarak. Gençliğime Sevgilerle şarkısında Nil Karaibrahimgil diyor ki, kendinle sosyalleş. Yoksa unutursun nasıl biri olduğunu. Hayatın sana başkaları tarafından gösterilmeyen bir gerçeği var. Onu dinle, deniz kabuğu dinler gibi. Şarkının aslında her tarafı bence dünyanın en güzel lise tavsiyeleri videosu olabilir. Bu videodan sonra kesinlikle bu şarkıyı da dinleyin. YouTube'da da var, Spotify'da da var. Peki Arda, kendimize nasıl sosyalleşeceğiz, kendi öz değerimizi nasıl fark edeceğiz? Lisede hobiler ve katıldığınız kulüpler çok büyük bir önem taşıyor.
Kulüplere katıldığımız zaman başkalarıyla sosyalleşiyoruz. Bu da çok güzel bir şey. Hobilerimiz olduğu zaman da çoğu zaman kendimizle sosyalleşiyoruz. Bu da apayrı güzel bir şey. Okulunuzda kulüpler varsa girebileceğiniz kadar kulübe girin. Tabii benim gibi 20 tane de kulübe girmeyin. İyi ki bu arada bu kadar çok kulübe hazırlık yılında girdim, yoksa asla kaldıramazdım. Günüm tamamen şöyleydi. Dersler oluyor. Bazen kulüp toplantıları derslere bölüyordu. Derslerden çıkıp kulüp toplantılarına gidiyordum. Kulüp toplantılarından sonra da evde kalıyordum. İşte ödevlerimi yapıyordum ve arta kalan zamanımla da sizlere YouTube'da video çekiyordum, video üretiyordum. Bütün yılım böyle geçti. Tamamen bir koşturmaca içindeydim. Ama hayatımın en dolu dolu geçen en güzel yıllarından bir tanesiydi lisenin ilk yılı. Hep de böyle hatırlayacağım. Çok fazla yeni kişiyle tanıştım. Yepyeni yerlere gittim. Lise etkinliklerine katıldım. Nilkara İbrahimgil diyor ki, bir şeye kafayı tak. Satranca kafayı tak, spora kafayı tak, müziğe kafayı tak. Ve bu kafaya taktığın şeyi yapabiliyor musun ona bak. Yapabiliyorsan dilini ısır çünkü dünyanın en şanslı insanlarından birisin. Yapamıyorsan da kendine başka hobiler bul diyor. İnsanın boş zamanlarında kendisiyle sosyalleşebileceği bir hobisinin olması dünyanın en güzel hislerinden bir tanesi. Ben genellikle boş zamanlarımda YouTube'la ilgileniyorum. YouTube'dan önce resim yapmayı çok seviyordum. Kitap okumayı çok seviyordum. Ki hala da bunları yapmaktan çok zevk alıyorum. Bir şeye kafayı takın, yoksa unutursunuz nasıl biri olduğunuzu. Lisede yeniliklere kapı aç, ne kadar güzel bir şey. Hadi hepimiz gidip istediğimiz kulüplere katılalım, istediğimiz kurslara başlayalım, resim yapalım, YouTube'da video çekelim, özgürce yaşayalım. Liseye girdiğinizde bunun maalesef böyle olmadığını göreceksiniz. Çünkü akran baskısı, akran zorbalığı diye bir olay var. Unutmayın, bir kişiyi gözünüzde ne kadar tepelere çıkartırsanız onun fikirleri sizi o kadar etkilemeye başlar. Tahmin edemeyeceğiniz kadar kişiye hak ettiğinden daha fazla değer vereceksiniz ve onu gözünüzde büyüteceksiniz. Eğer o kişi sizin gözünüzde değerli olduğunu fark ederse bunu kullanıp üzerinizde tahakküm kurmaya çalışabilir ki bu en kötüsüdür, bir akran zorbalığıdır. Bunları tespit ettiğiniz zaman elinizdeki en büyük kozu oynayacaksınız, hayatından çıkarmak. O beni rahatsız mı ediyor? Onun fikirleri benim kararlarımı mı etkiliyor? Instagram'a bir fotoğraf paylaşmamak gibi. Sırf o kişi sizin boyunuza, sesinize laf etti diye konuşmamak, hayattan kendini uzaklaştırmak gibi. Gülün geçin ve onu hayatınızdan çıkartın. Bu biliyorum zor bir konu ve üzerinde saatlerce konuşabilirim bunun. Ama en sağlıklı şey bu. Bu sebeple diyorum zaten. Lise etkinliklerine katılın, kulüplere katılın ve olabildiğince sosyal bir insan olun. Bir kişiye hiçbir zaman bağımlı olmayın. Yeni çevrelere katıldığınız zaman, güzel arkadaşlıklar edindiğiniz zaman bu tarz zaten toksik arkadaşlıkları daha net fark etmeye başlıyorsunuz. Son olarak kimseye aldırma diyeceğim. O senin hakkında maksimum 15 dakika konuşacak, oysa sen bu hayatı kendin yaşıyorsun.
Öz değerini, öz saygını, ne yaptığını kontrol etmeni, özgürlüğünü kimse senin elinden alamaz. Eğer gerçekten sıkıntılı bir şey yaptığını düşünüyorsan ailene danışabilirsin. Biliyorum ki ergenlik çağında yaşıtlarımızın fikirlerinden en çok etkilendiğimiz dönemlerden bir tanesini yaşıyoruz. Ancak bu bizim kendi fikirlerimizi uygulamamıza, istediğimiz gibi yaşamamıza hiçbir zaman engel değil. Son olarak da şuna değineyim. Üniversitede yurt içi veya yurt dışı istiyorsanız 9 ve 10. sınıfta kesinlikle salmayın. Hatta bunlar üniversite için en kritik yıllar. Her zaman sıkı tutun. Yurt dışı istiyorsanız 9. sınıfa geçtiğiniz yaz tatilinden itibaren araştırmaya başlayın. Hangi sınavları almalıyım? Hangi ülkeye gitmeliyim? Biliyorum bunlar biraz hani karışık süreçler. Ben de bu konu hakkında yeni yeni bilgi sahibi olmaya başladım. Son olarak da 9. sınıfta İngilizceyi kesinlikle halledin. Minimum B1, B2 seviyesinde bir İngilizceniz olsun. Geliştirebileceğiniz kadar geliştirin. Çünkü lisede şunu fark ettim ki İngilizcesi iyi olmayana ikinci sınıf insan muamelesi yapıyorlar. İyi liselerin birçoğunda hazırlık eğitimi var ve sizin kendinize kıyasladığınız bu yüzdelik dilimdeki ilk 10.000'in içindeki birçoğu genç şakır şakır İngilizce konuşuyor. Bu videoyu ikinci kere çekiyorum ki bence bu çektiğim çok daha düzenli ve verimli bir video oldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz. Uzun zamandır aklımda olan bir video çektim. Geri dönüşlerinizi lütfen yorumlar kısmından bana bildirin. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Eğer beni daha fazla keşfetinizde görmek istiyorsanız. YouTube hesabıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.